Merhabalar, bu bölümde OpenCV ile şekil algılama uygulaması yapacağız. Şimdi bahsettiğimiz ekranda diyelim bu şekilde bazı şekiller var. Bunları yaptığımız algoritmanın algılamasını sağlayacağız. Şimdi dosyamızın adı şekiller, hemen import şöyle cv2 dedik. Import numpy as np dedik. Resmimizi çağıralım. cv2.imread niye görmedi? Tabi şurada şey yapalım. Img eşittir cv2.imread. Dosyamızın adı şekiller png. Sonrasında cv2 imshow A diye bir pencere oluştursun ve img'yi görüntülesin. cv2 nokta wait buna da 0 verdik. cv2 nokta destroy all window. Hemen şeklimizi açalım şuradan. Tamam. Şimdi şuraya geliyoruz. Öncelikle gri tonlamalara çevireceğiz. Gri eşittir cv2 nokta cv2 şöyle cv2 color neyi yapacağız? Img'yi virgül cv2 to cv2 cv2 color bgr to gray yaptık. Sonra eşik değerlerini alacağız threshold yöntemiyle. Thresh dedik. cv2 nokta threshold neyi yapacağız? Gri'ye eşik değerlerini girelim. 200'e 300 mesela. Sonrasında birkaç parametre daha giriyorduk buraya. cv2 nokta thresh binary. Bunu binary'e dönüştürüyorduk. Yani 0 ve 1 siyah ve beyaz tonlarına dönüştürdük. Şimdi bir de konturları bulalım. Tabi şurada thresh ile beraber bir tane daha parametremiz vardı boş dönen. Bir de kontur değerleriyle boş bir parametre vardı. Eşittir cv2 nokta find contours. Nereden bulacak bunu? Gri içerisinden, pardon, thresh içerisinden bulacak. Thresh'i boş yere bulmadık biz. Thresh içerisinden bul. Cv2 nokta, burada parametrelerimiz vardı. Cv2 nokta chain Approx simple, yani aslında bu konturlara bir yakınlaştırma işlemi yapıyorduk. Şimdi buraya kadar her şey tamam, bulduk. Şimdi bu kontur noktalarını biraz daha detaylandıracağız. Burada approx denilen bir özellik var. Yakınlaştırma işlemi yapıyor. For i in contour dedik. Kontur değerlerini bulacağız. Şöyle approx diye bir değişken oluşturalım. Cv2 approx, bakın poly dp dedik. Burada 3 tane parametre alacak. Birincisi gelen kontur değeri. İkincisi bir epsilon değeri alacak. Nasıl hesaplayacağımızı yazacağım. Sonrasında üçüncü parametre olarak da true değerini alacak. Peki bu epsilonu nasıl bulacağız? Dilersek burada da yazabilirdik. Ancak şurada da kolay bir şekilde gözüksün diye e eşittir 0.01 çarpı cv2 arc length dedik. Bu da iki parametre alacak. I virgül true. Yani açık mı kapalı mı şekiller, bizim şekillerimiz true kapalı manasında dedik. Yani kenarlara kapalı, içe doğru değil dışa doğru şekillerimiz. Bunu da yaptık. Cv2 nokta draw counts dedik. Bunu da bulacağız. Image üzerinden şuraya approx'u yazacağız. Approx noktalarını işte kaç tane ise neredeyse. Buraya üçüncü parametre girmemiz lazım. Son olarak rengini girmemiz lazım. 5 diyelim. Çizeceği renk 5 olsun. Çok da önemli değil. Şimdi bu işlemi de yaptık. Her şekil için burada bak mesela bunun burada bahsettiğimiz approx noktaları var. İşte bunun için diyelim ki burası 1, 2, 3. Yani 0. 1. 2. bulduğu zaman 3 tane bulacak. Kare için düşündüğümüz zaman 0. 1. 2. 3. atıyorum. Buradan yazdırma işlemi yapacağız. O yüzden bize bunlar lazım. Bunlarda bir düzleştirme işlemi yapacağız. X eşittir approx nokta revolve. Bu revolve değeri 0 ve 1 değerlerini alacağız. Şimdi buradaki 0 ve 1 değerlere x ve y, yani şura için 0 ve 1, buranın x'i ve y'si manasına gelecek her şekil için düşündüğümüzde. Onun için buraya bir tane köşeli parantez açtık. Bunun sıfırını x'e eşitledim. Bu x ile y'yi kullanacağız. Bunun y'si için de 1 parametresini verdik. Bunu da yaptık. Şimdi bunu bir görüntüleyelim. Print len sayılarını ver. Approx'ları. Yazdır diyelim. Burada bir yerde bir parantezi kapatmamışız. Run dedik. Şimdi bana şekil sayılarını verdi. İşte bir tanesinin 4 taneymiş. Bir tanesinin 6'ymış. Bir tanesinin 3'müş. Tabi bu bütün şekli de düşündü. Ona da bir tane çerçeve ördü. Ona da 4'ü yaptı. Bakın burada bulduk biz şekilleri. Buradan da çizdi. Bu daireyi de bu şekilde çokgene dönüştürdü. 12 gen mi artık kaçsa? Evet, 12 gene dönüştürdü. Ayrıca şunu da yazalım biz. Burada her seferinde print approx noktaları. Bunda ne olduğunu görelim yani. Bakın çalıştırdık. Bize bir sürü değer verdi. Az önce bahsettiğim yapı. Şimdi bu neymiş? Dörtgen. Muhtemelen dış çerçeveden bahsediyor. 0'a 0 554'e 0'a 554 991'e 554 şeklinde. Şimdi burada bahsettiği olay şunun dört köşesi olduğunu, bu pencereyi de yakaladı. Çünkü bunun da köşeleri var. Bunun da bakın koordinatlarını verdi. Benim burada yaptığım x ve y işlemleri de şu üstte x olduğu, yani şu x ve y'nin ilk parametrelerini aldığı yeri yazacak. Ya da diyelim ki bir alttakine bakalım. Üçgeni nerede bulabilecek miyiz? Altıgen 12 4 3. Mesela bakın üçgen için. Şimdi şurası diyelim ki 211'e 65. Şurası 293'e 221. Şurada 128'e 219. Benim burada x ve y parametrelerinden aldığım şurası 211'e 65. 0. ve 1. değerlerini almış olduk. Şimdi köşeleri hesaplayacağız. Bunun için de if len approx değeri eşit eşit 3 ise, 3 tane bulduysa bunu cv2 nokta put text, yani ekrana yazdırma işlemi yapacağız. Peki nereye yazdıracak bunu? Img içerisinde ne yazacak? Üçgen yazacak yere. Koordinatlarını yazacağız. Bu org dediği parametre o. Ne olacak? Bunun x ve y'si olacak. Bulduğu üçgenin x ve y'si olacak. Sonrasında font alacağız buradan. Tabi bunun için bir de font oluşturmamız lazım. Onu da hemen şu üst tarafta resmi aldıktan sonraki satırda bir font oluşturalım. Şimdi font Eşittir cv2 font. Bakın şu her şey geliyordu. Biz bunu yapmıştık. Buradan kompleksi alalım. Buraya uzun uzun da yazabilirdik ama şöyle fontu oluşturduk her biri için. Bu şekilde yazdık. İşte font scale'i yazdık. Sonra color'ı yazıyoruz. İşte şu olsun şeklinde. Burasında çok bir önemi yok thickness'ın. Buna da 0 parametresini verelim. Boş kalmasın. Çoğaltıyorum şimdi. Yapıştırdım. Şuraya elif koyacağım artık. Eğer bu 3 değilse 4 müdür acaba dedik. Dörtgen desin. Bunu yazdı. Put yaptı. Sonra tekrar şurayı kopyalayalım. Yapıştırdık. Beşgen vardı bir tane. Buna da beşgen diyelim. Şuraya geldik. 6 ise nedir bu? Altıgendir dedik. Bunu da yapıştırdık. Eğer bu ihtimallerin hiçbiri değilse de altıgende değilse bunu da artık elif yapalım. Pardon, else yapalım. Buna da desin ki daire. Şimdi görüntüleyelim. Run dedik. Bakın üçgen, dörtgen, beşgen tam bahsettiğimiz noktalara konumlandırıyor. X'in 0 ile 1'ine. Altıgen Türkçe karakterle sorun yaşadık. Burada da dairede bakın bunu çokgen olarak algıladı. Neden çokgen olarak algıladı? Çünkü ben bu resmi Paint'te çizdim. Bu normal bir piksel resmi. Şayet ben bunu vektörel bir resim yapıp PNG olarak kaydetseydim, yani işte Illustrator tarzı ya da Adobe Flash tarzı bir programda yapıp burada bir vektörel çizim yapsaydım, bunu da daire olarak muhtemelen algılayacaktı. Ama şu an işte 12gen olarak bunu algıladı. Bunun da nedeni bu. İşte şekillere algılama bu şekilde.